Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Blox Fruit'te Gum Gum meyvesini deneyeceğiz. E, arkadaşlar benim bayağıdır istediğim bir meyveydi bu. Bu arada ben C ikiye geçtim arkadaşlar. Neyse, bu istediğim meyveyi sonunda aldım. Normalde de alabilirdim ama e, yani ben şey yapmak istemedim, almak istemedim. Neyse, hemen şunu deneyelim. Neyse, ben şimdi e, bunu kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, kastım ama bunu birkaç günde yaptım. Yani okullar falan da vardı arkadaşlar. Yani full e, aralıksız Blox Fruit'te girmedim tabii. Neyse, bunu kastım, şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de şu iki yüz yirmi beşinci seviye şey çok beğendim. Neyse. Şimdi göstereceğim. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Arkadaşım bunu almamı söyledi. Ben de aldım. Şöyle e, vurabiliyoruz bunlara. Bir de şöyle bir şey yapıyor. Neyse, bizim şeyimiz o değil. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet. İlk baştaki böyleydi. Zaten bunu göstermişimdir. Öleceğiz. <laughs> Neyse. İkincisi arkadaşlar böyle. One Piece izleyenler biliyordur zaten. O yanlış kullandım. Üçüncüsü böyle. Dördüncüyü arkadaşlar maalesef e, şey yapamadım. E, kul-, yanlışlıkla kullandığım için. Neyse, şimdi burada bir tane mi doğuyormuş sadece? Evet, dördüncüyü gösteriyorum arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten One Piece'ten. Veya bu meyveyi yediyseniz biliyorsunuzdur. Neyse. Gerçi yemediyseniz niye bu vid-, yediyseniz niye bu videoyu izliyorsunuz zaten yani. Neyse. Bu, e, bu arada arkadaşlar bu meyve, e, P V P için, yani kasılmak için iyi değil. İsterseniz yiyebilirsiniz ama. Şimdi beşinci skill'i gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle hop hop yapıyor yani. Arkadaşlar benim en sevdiğim özel güce geçmeden önce bu videoya bir like atarsanız sevinirim. Neyse. Şimdi hop şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Ölmedi. Bu arada arkadaşlar şunu bir öldürelim. Bu F, yani kanatçıka basılı tutarsanız arkadaşlar böyle, e, etrafınıza baloncuklar geliyor. O bu, baloncuk fullendiğinde arkadaşlar daha çok uzağa gidebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir de, e, sesi açık dinlettireyim size.
Evet arkadaşlar, sesi bu, bu şekildeydi. Şimdi hemen dönüşümümüze basalım. Şimdi ilk saldırıyı gösteriyorum. Adı üstünde e, jet hızıyla gidiyor. Bak, bak yakalayamadı. Hemen bunu da gösteriyorum. Sonra hop kaç kaç. Sonra hop. Böyle arkadaşlar seçtiğiniz kişinin yanına ışınlanıyor. Mesela rakip şurada ya, şurada. Oraya e, smash attığınızda oraya ışınlanıyor ve e, adamın üstüne atıyor. Şimdi tamam. Arkadaşlar şu e, F skill'ini e, şeyini biraz daha arttırıyor. Mesela ben şuradan şuraya gidebilirim. Hop. Şuraya attım ve bayağı uzağa uçurdu arkadaşlar. Mesela buradan buna vurabilir miyim? Vuruyor. Hemen e, arkadaşlar hepsini gösterdim. Şimdi arkadaşlar ben yine sesini açmayı unutmuşum. Bir de sesli dinleyin. Arkadaşlar benim en sevdiğim dönüşüm. Bu arada V'ye tekrar basınca, yani dönüşüme tekrar basınca e, geri normal halinize dönüyorsunuz. E, <laughs> şu yüzle şapkayı e, almadım. E, neyse. Benim en sevdiğim bu dönüşüm hariç e, C skill arkadaşlar. yüz yirmi beşte açılan. Bence bayağı iyi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve